Aa, Arap atı değil mi o? Değilmiş. Gerizekalı. Mal. Ne haber lan? Lan anam kedi. Siktir amına kodum. Siktir lan. Mal. Gidiyorum artık. Hayır. Bakmadım. Lan şerefsizlik mi yapıyor? Kendisi zorla baktıracaktı. Şuraya park edeyim. Hmm, biraz yamuk oldu. Bunun geri vitesi yok amına koyayım. Aa, hatırladım lan seni. Hı, kardeşin leşini attım önüne. Amına kodum sana. Kalk lan. Siyah. He, sonunda be. Arap atı. Arap atı. Dur dur. Evcilleş lütfen. Evcilleş. Siktir be. Ne alaka? Her yer saman balyası amına koyayım. Ben de sizin gibi atım, korkmayın. He, adım ATARAP. Siz bana kısaca ATARAP diyebilirsiniz. Bak, yıllardır Left dört Dead iki oynuyorum. Bugünü bekliyordum. Gir suda. Sakin ol, kurtaracağım seni. Nah kurtarırım amına kodum çocuğu. O köylüyü ben öldüreceğim çünkü. Nerede o? Ne? Kaçamadım. Kimyacı mısınız oğlum siz? Evet. Sahte bir öğretenlerin evini bastık. Hop. Eh, camını kıracağım da gece vakti üç yüz altı volt geber. Piç. Kanka şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Hanginiz taş attı? Hanginiz taş attı? Kızıyorum bak. Gençler işte. Yırttık amına koyayım götümü sikeyim. Suya gireceğim. Ama o, o da girecek ama o bir daha çıkamayacak. Hop. Heh, nasıl geliyor bak bak. Yesene hadi. He, he. Enayi. E şimdi ben göt oldum. Bu gelmiyor.
Onu almam lazım. Bundan yıllar önce korona diye bir şey var, tamam mı? Ee, sonra bir gün bu çocuğun canı sıkılıyor. L G S zamanı falan. Oyun da oynamıyor. Hala da oynamıyor. Şu an oynuyor mu bilmiyorum. Bu çocuk Işık Duymalen. Ee, bu çocuk kanal açıyor. İsmi de saçma zaten. İsmi lazım değil. İsmi ATARAP. Şu an ben ne saçmalıyorsun lan? Çık çık yürü git lan. Yürü lan kapıdan. Sana İ K yok. Heh. İnsan bir yardım eder. Atla buraya hop. Ölmedim. Neden? Ben de bilmiyorum. Lan burası dur. Buraya lan sen benim. Ne olur bir de vurabilsen. Evet. Papandır bulabilirim dur.